Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karakter çıkan Herkese merhaba arkadaşlar. Sesim gelmiyorsa biraz söyleyeyim. Bugün sizlerle karakter çıkan çıldıran çocukları izleyeceğiz. Ondan sonra da Brawl Stars oynayan adamın videosunu izleyeceğiz.
Bu
Dur be. İnternet gitti. Galiba internetim gitti. Dur be. Bir dakika, internet mi gitti? İnternet mi gitti? Bakayım be. Yo. İnternette sıkıntı yok. Aa. Aa. Açılmıyor.
videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Ha.
Mega kutulardan bir şey çıkacağına inanıyorum. Özellikle Leon çıkmasını istiyorum. yedi yazdı. iki tane. İki tane.
Yedi.
Oha. Arkadaşlar
Arkadaşlar biz de buradayız kardeşim.
Sus sus.
Yedi yazdı.
Arkadaşlar iki tane karakter geliyor. İnanılmaz. Abi uzun zamandır çıkmıyordu. Delireceğim şimdi. Leon hissediyorum. Leon.
Ben de.
Her türlü Leon abi. Aç.
Ya inşallah efsanevi
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar Leon çıkar bence.
ya da gizemli.
Arkadaşlar bundan sonrası ee, şu anda karakter. Evet ne? Cini. Cini. Cini.
Orada.
Hadi bir efsanevi.
Leon arkadaşlar.
Abi Leon. Abi inanamıyorum. Ayşe Leon çıktı. Ay ay. Ayşe çıldır çıldıracağım.
Arkadaşlar. Leon'u yapıştırdı adam.
Ayşe Leon çıktı. Abi Pem istiyorum. Pem. Vallahi Pem.
Oo, bugün her istediğin gerçekleşti.
Abi. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Gözlerinizin önünde Leon çıkarttım abi. Leon, Ginny, Pam.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Adam doğru söyledi arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte mega kutu açıyoruz. Bugün geldim. Bak fark etti. beş yüz şu küçük kutuyu açalım.
Şimdi arkadaşlar izleyin.
Karakter çıkarsam belki hava atacağım.
Yedi.
Yedi, yedi oldu. Baba yedi oldu. Sen nesin Supercell? Sen nesin? Supercell sen nesin? Yedi
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bak. Rico. Normal.
Penny.
Mort.
Mortis! Mortis is here! Mortis is here! Mortis is here! Mortis is here!
Monsieur ne?
De ben bir şöyle büyük kutuyu açayım. Ben güç puanlarımı kime vereyim?
Çıkar.
Çıkmadı. Mega kutu.
Abi. Adam büyük kutu açtı. İçinden Leon çıktı ya. Tamam anladık, efsanevi de. Bende iki tane var. Efsanevi.
Çok hızlı kupa kasacaksınız ama önce şu kutularımızı bir açalım arkadaşlar. Oo, Rosa çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Rosa çıktı. Rosa çıktı.
Ya abi. Bir kutuda iki karakter.
Tek sandıkta, tek sandıkta iki tane.
Abi Supercell ya.
Oha.
Bir tane böyle vermiyorsun.
Ben şöyle olsun, bir daha oynamam. İnşallah beş çıkar.
Yedi.
Yedi, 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 yedi. Arkadaşlar.
Çıkar. Neden, ne, neden yedileri çıkardım ha? Bütün adamları yedi yazıyor. Bir kere bana da yedi yazmıştı. Hem de iki kere, ne keresi.
Pem çıktı. Arkadaşlar Pem çıktı.
Ha hatırladım, üç kere yazmıştı bana yedi.
Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Video bitti kanka, şimdi biraz Brawl Stars oynayalım.
Arkadaşlar bundan sonra adam bol oynayacak. İlk sekiz bir maça girer. O kutuyu açacak. Ondan sonra. Hadi bakayım. Hocam daha çok eskiden çekmişsin videoyu. Bu saatte neler geldi? Neler geldi? Yeni karakterler geldi. Şimdi sizden önce ben bu maçtan sonra bol oynadı. Çok onda çok azıcık kısmını izledim. Ondan sonra video ben de bir video çekeyim dedim. O videoda bu video. Sık.
Şimdi bakalım orada saklanın. Bak bak. Kimse gelmeyecek. Daryl oraya girdi. Rico var şurada. Şurada Rico var. Oraya niye gidiyorsun? Orada bile olmaz. Gidiyor bulutların içine bakıyor bir de. Bulutların olduğu yere. Oradan Mortis'i alırsın kanki. Oradan Mortis'i alırsın. Ben olsam Mortis'i alırdım oradan. Ultiyi nereye kullanıyorsun? Büyük bu bu kısımlarını izlemedim. Bu kısımlarını beraber izleyelim. O niye saldırmıyor? Yalnız bol saldırıyordu. Şelis niye saldırmıyor? Abo. Abo var yere adam kaynıyor. Kaynıyor adam. Oradan oradan al. Al oradan Rosa'yı. Rosa'yı al, Rosa'yı. Bul. Bul galiba. Tam tam bul oynamıyor diyecektim. Yanına gidince vurmaya başladı. Abo. Shelly'yi alırsın. Sonra tam saklan. <laughs>
Neden gözlerini kapatıyorsun benden? Etkilenmiyor musun ben bana baktığını görünce? Sakın etkilenmiyorum deme.
Abo.
Şimdi ben gerçekten aşık olabilir miyim?
Demek ki sana aşık.
Bunu tam olarak nasıl anladınız? Hareketlerinden mi, davranışlarından mı?
Sana olan bakışlarından.
Ay bu gece çok güzel.
Gerçekten de çok güzel.
İnanılmaz değil mi?
Paralardan bahsetmiyorum. Senin güzelliğinden bahsediyorum. Çok güzelsin.
Bay Yanlış yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.
Hadi. Oradan Shelly'yi alırsın. Shelly'yi al. Rico'yu da al. Rico oradan vuramaz. İşte oyunda. Rico oradan ultiyi yanlış yere kullandı. Oradan çık saldır. Çık saldır. Çık saldır. Hayır. Oradan bas ultiyi kaç. Kaç. Canın da olsun belki, tamam. On, onun gelmesini bekleyeceğim. Orası da olur. Ha. Evet, şimdi biri var.
Yeni Cornetto Milka. Dayanılmaz Cornetto lezzeti ve kalpleri yumuşatan Milka çikolatasının mükemmel uyumu. Cornetto Milka ile ilk adım at. Milyonlarca kişi saç ve saç derisi temizliği için Head and Shoulders'a güveniyor. Klinik olarak kanıtlanan Head and
Ne biliyor musun?
köpeksiz ve derinlemesine temiz saçlar.
Olur. Vallahi diyeceğim yok.
Türkiye'nin en çok satan kepek şampuanı.
Hadi. Onu da al. Alırsın. Öbürünü de al. Al onu da. Alsana. Nereye kaçıyorsun? Bulutları kaçıyorsun da bulutları kaçıp mı öleceksin? Üçü de şeli ha. Abo.
Oradan on kupayı aldın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.